Trader Joe's Market'e giriyoruz. Öncelikle burada kırk dört dolar, böyle bir pasta otuz dört dolar. Ee, isterseniz dilim pasta alabilirsiniz. Bunlar da altı dolar, beş dolar arası. Ee, normalde bölgede çalışan işçiler günlük öğlen molaları. Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ikinci yayınım. Bugün Amerika sokaklarını keşfedelim. Biraz market alışverişi, biraz da güncel gezimizi yapalım. Hadi hep beraber Amerika sokaklarını keşfetmeye benimle gelin. Şu an saat öğlen on iki gibi. Ee, günlük biraz daha e, koşturma olmayan bir saat. Çünkü herkes çalışıyor, herkes işinde, gücünde şu an. Ee, biz ilk olarak dil okulumuza gidiyoruz. Yani benim dil okuluma gidiyorum. Ondan sonra e, biraz daha belli yerleri keşfedip gezmeye devam edeceğiz. Türkiye'de bulunmayan araç markaları burada çok fazla görülüyor. Ee, özellikle de elektrikli araçlarda çok fazla piyasada. Ee, mesela bu tarz bir Jeep fiyatı, e, Jeep diyorum ben buna, hani başka bir adı var mıdır onu da bilmiyorum ama e, bu tarz bir Jeep fiyatı iki bin üç bin dolar gibi. E, böyle daha ufak binek araçlar daha ekonomik fiyatta satışlara sunulmaktadır. Burada daha çok Mercedes, işte B M W gibi e, bizim Türkiye'de daha lüks segment arabalar tercih edilmiyor. Çünkü parçalarının yapımı, e, yani araç bozulduğunda parçalarının yapımı çok daha fazla e, fiyatlara mal olduğu için e, ülke olarak çok daha böyle e, Hyundai tarzı e, ya da daha farklı buranın markası olan araçlar tercih ediliyor. Şu karşıda gördüğünüz banka T D Bank, bir de bunun gibi bir Bank of America var. Özellikle Türkiye'den geldiğinizde T D Bank ya da Bank of America'dan hesap açabilirsiniz. Ee, ama şöyle bir ayrıntı vereceğim. Ee, burada da yasal değilseniz, eğer ki, e, burada yasal numaranız yoksa hem T D Bank hem Bank of America hesap açmayabilir. Ee, tabii geldiğinizde mutlaka bankalara danışın, bir tercümana bağlandırın, yani translator yaptıracak kişilere bağlandırıp, e, biraz da görüşme sağlayabilirsiniz. Ama bize söylenilenler bunlardı. Ee, bununla birlikte benim hesabım T D Bank'ta, eşimin hesabı Bank of America'daydı. Ee, her iki bankaya da hesap açabiliyorsanız sizin için çok çok güzel bir puanlama sistemi olur. Burada e, her on kişiden birinin elinde mutlaka bir köpek görürsünüz. E, geldiğimiz günden beri asla dışarıda e, yalnız bir kedi, yalnız bir köpek, sokak hayvanı hiç görmedik. E, hayvanların hepsi mutlaka ama mutlaka e, kişiler tarafından sahipleniyor. Ee, ve bu çok güzel bir şey. Hani çok farklı ırkta köpekler de gördük. Çok da güzeller her biri. Ee, inanın burada kendi evlatları gibi sahip çıkıp böyle ciddi anlamda ilgileniyorlar köpekleriyle. Burası bir e, şehir parkı. E, normalde bölgede çalışan işçiler günlük öğlen molalarında e, günlük yemeklerini alıp buraya gelip yemeklerini yiyorlar. E, burada öğlen molaları yarım saat, bir saat olarak da değişiyor. Hem dinlenmelerini parkta, gölgede yapıp hem de aynı zamanda yemeklerini yiyorlar. Şu Long Island City'nin e, en sevdiğim böyle figürlerinden bir tanesi. Fakat çok yakın zamanda kaldırılacakmış bu. Pembe, özellikle sevdiğini söylediği gibi pembe Big Bubble, e, sakız diyor ona. E, bu kaldırılacakmış. Buradaki inşaatlardan kaynaklı e, yeni bir şey yapılacakmış. E, fakat çok tatlı bir simge değil mi? Burası hemen benim dil okulumun yanında bir e, Fransız baget e, restoran. E, çok güzel bu şekilde böyle günlük kruvasanlar ve e, lezzetli e, çörekler yapıyorlar. E, ve inanılmaz da müşterileri var. Çünkü çok güzel. Hepsi tamamen benim Fransa'da, Paris'te yediğim çöreklerden. Böyle üzümlüler, çikolatalılar falan ve ayrıca burada çok da güzel pastalar yapıyorlar. Şimdi size bir pasta reyonunu da göstereyim. Çok tatlış güzel pastalar var. Ve fiyat rakamlarına bakalım. Mesela böyle bir pasta kırk dört dolar, böyle bir pasta otuz dört dolar. Ee, isterseniz dilim pasta alabilirsiniz. Bunlar da altı dolar, beş dolar arası değişmektedir. Okul dönüşü biraz soluklanmak için e, parka oturdum. Şimdi parktan sonra da e, markete uğrayacağım. Trader Market var burada. E, Trader Joe's Market. E, oraya uğrayıp böyle güncel fiyatlara bakalım beraber. E, ne ne kadarmış. Türkiye ile karşılaştırdığımızda burada e, birim fiyatlarını hesaplayabiliriz. Diyebiliriz ki işte Türkiye'de bir haftalık alışverişimizi bu rakama yaparken Amerika'da ne kadar yapıyoruz? Bunların hepsini gelin beraber bakalım. Trader Joe's Market'e giriyoruz. Öncelikle marketlerde en çok dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi her market mutlaka buket buket çiçekler satmaktadır. Buradaki çiçekler böyle buket buket satılmaktadır. Adetle olarak da alabilirsiniz. altı doksan dokuz ve dokuz doksan dokuz dolar. Ee, yani her çiçek cinsine göre dört doksan dokuzdan da başlayan fiyatlarla çiçekler mevcut ve inanılmaz oluyor. Hadi gelelim böyle bir meyve standına başlayalım.
Şöyle farklı farklı meyvelerin de olduğu bir stand. Özellikle işte, e, strawberry çilekler işte dört doksan dokuz dolar. Burası bir organik market aslında. E, şu stand organik stand. E, burada meyveler böyle dilimlenmiş şekilde satılmaktadır. E, ve bu şekilde yiyorlar. Ama isterseniz tane olarak da alabiliyorsunuz. Üzüm standının fiyatını hemen göstereyim. beş kırk dokuz dolar. Evde yaptığınız yiyeceklerden karnabahardır, brokolidir, kabaktır, biberdir bunlar var. bir yirmi dokuz dolar adet fiyatı. İncirler. Burada çok güzel bir şey de, e, çeşit çeşit patatesin olması. Kırmızı patates, minik patates, sarı patates, yine turuncu patates olmakla birlikte çeşit çeşit patatesler var. Bunların fiyatları da doksan dokuz sentten başlıyor. E, üç kırk dokuza kadar böyle küçük ufak çuvallar şeklinde de satılmaktadır. Burası benim en, burası benim en sevdiğim marketlerden bir tanesi. Aradığım birçok şeyi burada bulabiliyorum ve haftalık olarak da alışverişimi yapıyorum. Şimdi böyle bir süt standını göstereceğim. Burada sütler galonla satılmaktadır. Ee, ve aynı zamanda beş doksan dokuz bir galon süt fiyatı. Farklı farklı işte laktozlu, laktozsuz, e, çeşit çeşit sütler var. Yine aynı zamanda Trader Joe's'un, e, marketinde birçok ürün kendi markasıdır. Yani kendileri yaptırıyorlar. Bizim BİM, A yüz bir gibi düşünebiliriz bunu. Böyle gördüğünüz üzere, e, mısırlar var ve altmış dokuz sent adet fiyatı. Bu da, e, biz tabii Türkiye'deki taze fasulye gibi bir fasulye bulamıyoruz ama bu da yine bir fasulye türü, çalı fasulyesi olarak geçmektedir. Bunu aynı taze fasulye gibi pişiriyorum, e, Amerika'da ve harika lezzetli oluyor. Dilimlenmiş mantarlar, yine bezelye, küçük kornişon mısırlar burada birçok tabağı süslüyor. Burada daha çok, e, hamur işi ürünler mevcut. Yine tavuk ürünleri de var. Örnek veriyorum işte şöyle bir, e, paket tavuk ürünü dört doksan dokuz dolar. Bunlar özellikle çalışan anneler için, çalışan kadınlar için, e, ciddi anlamda kurtarıcı ve buradaki, e, toplum daha çok hep hazır gıdayı seviyor ve o yüzden böyle paketleler çok çok fazla burada. Evet, şimdi bir de içecek tezgahını gösterelim sizlere. E, özellikle alkollerde çok soran oluyor, işte fiyatlar ne kadar falan. E, adetli alkol çok satılmasa, e, çok nadir görüyoruz. İşte mesela birkaç üründe var ama hep, e, toplu olarak altılı altılı satılıyor. E, onlar da altılı fiyatlarını hemen göstereyim. dört kırk dokuz dolar, altı doksan dokuz dolar. E, bunun gibi işte çeşitli rakamlarda ama dediğim gibi hep böyle altılı altılı olarak satılmaktadır.
Burada da yine, e, hemen ısıtılıp yenilecek lezzetler. Birim olarak hesaplarsak üç kırk dokuz ve şöyle bir ürün, mesela şu tarz bir ürün iki kişiye çok çok rahat yetiyor. E, kimileri de dört kişilik aileye bile çok rahat yetecek ürünler. Birçok gıda doğranmış olarak satılıyor. Bunlar da birkaçı enginar, e, kuşkonmazlar, ıspanaklar, brokoliler, bezelyeler hepsi hazır halde satılıyor ve gerçekten rakamlar çok çok ekonomik. bir doksan dokuz dolardan işte iki dolara kadar. Yani şöyle düşünün, bir enginar paketini, e, üç yirmi dokuzdan alıyorsunuz. Bir kuşkonmazı iki doksan dokuzdan alıyorsunuz. İşte bezelye paketi de bir doksan dokuz gibi. Bugün büyük ihtimal etlerde indirim var ki ciddi bir sıra var. Şöyle biraz et fiyatlarına beraber bakalım ve sıraya girelim. Ee, dörtlü burger etler on dokuz dolar. Yine işte kıymalar sekiz doksan dokuz dolar. Bunun gibi bütün etler on beş dolar. Tavuklara bakalım. Tavuklarda yine bir doksan dokuzda fiyatlar mevcut. Burada tavuk fiyatları gayet ekonomik rakamlarda şu an. İsterseniz böyle buradan yine somon dilimleri on bir doksan dokuz dolar. Yine balık kıymaları mevcut. Bugün etlerde bir indirim mevcut burada. Şu en sevdiğimiz mantı çeşitleri. Hem çocuklarla çok lezzetli bir şekilde çeşitli mantıları tatmış oluyoruz. Burası bir peynir standı. Ee, çok çeşit peynir var burada. İşte biberlisi, e, mozzarellası gibi birçok çeşitli peynirler var. Ee, rakamlar da yine peynir çeşitlerine göre fiyatlandırılıyor ve değişiyor. Güzel bir alışveriş yaptık. Güzel Amerika sokaklarını keş-, keşfettik. Ee, benim de bilmediğim şeyler daha var ve öğrendikçe sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Bununla birlikte lütfen sayfama abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Beni çok memnun edersiniz. Görüşmek üzere.